Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Arkadaşlar bugün Ver Elini Anadolu programında bugün yıllar sonra Eskişehir turuna çıkıyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle Ver Elini Eskişehir. Arkadaşlar Sincan merkezdeyim şu anda. Şöyle gösterelim. Şu anda Furkan Çakır Bey'le buluşacağım. Furkan Çakır Bey'le buluştuktan sonra şu an yaklaşık bir on dakika sonra tren var. Trene bineceğiz. Oradan Yasin Bey'i alacağız. Ardından Eskişehir'e yolculuğumuz başlayacak. Şu telefonla konuşalım.
Ne diyor? Oo, İsmail Beyciğim ne yaptınız? Nasılsınız?
Teşekkür ederim kardeşim ben. Kameralara bir selam ver. Ver Elini Anadolu.
Şurası boş. Dedim mi?
Arkadaşlar Furkan'ın benden gasp ettiği gözlüğü geri aldım az önce.
Gaps.
Arkadaştan bir gaspçıdır.
Gaps.
Gaspçı mısın, gaspçı mısın?
Gaps.
Furkan Çakır yine her zamankisi gibi şekil takılıyor abi.
Her zaman, her zaman.
Çok rahat ya, çok profesyonel. Şimdi Yasin takım elbise giyecek, gezecek de.
Ee...
Oo. Allah ben şortla gezeceğim. <laughs>
Bugünü biteceksin, şuna bak. Açmıyor zaten ya. Sen ne yapacaksın on ikiden sonra bunu bak. Önemli yerleri al ki sen sürekli şarjın gitmesin.
Bana mı söylüyorsun?
Kaç şarjın?
yüz.
<laughs> Şu video ne oldu? Bizim Yasin'de kapıştığımız video.
Çok mu rezil olmak istiyorsun?
<laughs> Aa bak senle yapacağız onu, tamam unutma. Bu arada ben on yedisinde e, taşınıyorum. on yedi Temmuz'da.
Darbeci olduğu buradan belli.
Kes sen böyle.
Özellikle on, Temmuz'a, özellikle Temmuz'a taşınıyor.
Sen... Oo.
Oo, beyefendi hoş geldiniz. Saatler olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şık olmuşsunuz beyefendi. <laughs>
Sesi kaldım. Merhabalar arkadaşlar.
Yeni bir Konya turu.
Bahsettim mi benim?
Evet evet. <laughs>
Şu an anlaşılıyordur zaten.
Yasin Bey'in yine bir şekeri düştü, bir tansiyon sıcakta.
Ter bastı. Abi şey şey de burada bindi bu arada.
Evet.
Bizim bileti kontrol edecek abla da burada bindi.
Güzel, güzel.
Kimliklerinizi unutmadınız.
Yo, sıkıntı yok. Unutursak da hemen bir nüfus, nüfus müdürlüğüne hemen. <laughs>
En fazla iptal alırım, tatil ne var? Evimize gider yatarız. Abi sabah şey oldu biliyor musun?
Oo çok şık olmuşsunuz beyefendi.
Teşekkürler. Sabah ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Benim kediyle vedalaşamadım.
Aga be.
Yaş mama veriyorum, yemiyor terbiyesiz. Sonra bir baktım yaş mamanın içine karıncalar dolmaya başlıyor. <laughs> Ben de en son bıraktım baba.
<laughs>
Kim nasipleniyorsa nasiplensin. Şey yedirmeyi unuttum ama mantı yedirmeyi unuttum.
Aa.
Onu da akşam.
Ablam yedirecek bak Furkan. Şimdi Elvankent'teyiz. Bundan sonra Eryaman'a geliyoruz. Bu beyefendi diyor ki on beş dakikada Eryaman'a varsak diyordu. <laughs> Bak şimdi tren bir daha durduğunda iniyoruz mesela biz.
Evet.
Hadi bir bilardo atalım da öyle geçelim ya. Olur baba. <laughs>
Evet şu anda Y Y T'ye vardık.
Sakın bana ümit verme.
Güzel bir şekilde. Ee, bak sesimi boğdurma Furkan.
Seveceksen.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi darbeci önden gidiyor. Çantasını almış.
Sen böyle en azından bir işi duyusu değil.
Çantasını almış. Darbeden önce, darbeden önce bütün bavulunu toplayıp yurt dışına kaçma planları. Arkadaşlar her zaman sportif olacaksınız. O yüzden e, yürüyen merdivene binmek. Furkan Çakır, Saddam Hüseyin gibi selam ver şöyle. Şöyle Saddam Hüseyin gibi selam ver.
Ha. Ha, bir şey falan.
Arkadaşlar şu anda yine her zamankisi gibi seneler önceki yerdeyiz.
Ya işte Furkan'a güvenirsen böyle olur arkadaşlar.
Şehir Eryaman direkt diyor. Ha bu dönüş.
Bu az önce sağ sol dedik ya bindiğimizde.
Hı hı.
Sol taraftan bizim vagonun içinde sol tarafta restoran var. İstiyorsanız oraya da gideriz.
Evet. Öyle değil.
Seni seven bal olsa bile yutma.
Efendim abi.
Seni sevmeyen zehir olsa bile iç.
Zehir olsun.
Gel abi sen de gel.
Değil. Her zaman yanlış söylüyorsun.
Bir de uzun süre yirmi gün yirmi gün buradayım.
Yasin Bey'e sorsana Kanyon Vadi'ye gidiyor muymuş? Kanyon Vadi'den geçiyor mu? <laughs>
<laughs> Gel. Gel abi misafirim ol abi.
Bir şey olmasın.
Yok yok.
Eskişehir'e geldik. Saat bir iki geçiyor.
Evet.
Öğlen.
Yolculuğumuz hakkında yolculuğumuz gayet güzeldi, keyifliydi. Biraz daha sürseydi güzel oluyor. Yolculuk güzel oluyor. Ben seviyorum. Furkan Çakır'la da bir röportaj.
Furkan Çakır, röportaj. Yolculuğunuz nasıl geçti? Geç.
Yolculuk gayet güzeldi. Aslında biraz daha sürebilirdi çünkü tam sohbet muhabbet güzel gidiyordu. Ee,
Arkadaşlar Ankara'da pazartesi, salı ve çarşamba günü dehşet sıcaklıklar varmış. O yüzden Eskişehir'e üç günlüğüne göç ettik. Devam ediyoruz.
Boş boş geziyoruz, tamam mı? Ne oldu? Boş boş gezerken bir baktık bir tane müze gördük. Müzeye girdik. Oğlum bak müzenin ışıklar kapalı, güvenlik uyuyor, tamam mı? <laughs> Kapı kilitli. Biz müzeye girdik, güvenlik öğlenin on ikisi biri olması lazım değil mi İso?
saat kaç?
Tabi tabi.
Müzeye girdik abi, ışıklar bizi girdikten sonra yandı.
<laughs>
Güvenlik uyuyordu, uykusuna da yandı. Hiç bir insan girmiyor o müzeye.
Sanki
İso ile biz girdik çıktık. O da şey müzesiydi galiba, hatırlıyor musun?
ne işte?
Halı.
Evet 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 evet.
Halı malı vardı.
Öyle yani. Ne diyor Furkan?
Halı müzesi.
Aa. Bizim otel.
Oradan da e, Çingen Mahallesi'ne geçmiştik bu arada. <laughs> Furkan Çakır önden kaptırdı gidiyor.
İsmail İsmail korkuyordu, ediyordu. Hatırlıyor musun Suriyeli mahallesine?
Tabi tabi tabi. Tabi. Şu aradan geçelim abicim.
Daha yeni.
Arkadaşlar Havacılık Müzesi'ne geldik. Tepebaşı Belediyesi Havacılık ve Teknoloji Parkı'na geldik. Fakat unuttuğumuz bir şey var. Ee, pazartesi günü bu arkamızda gördüğünüz park kapalıymış. Furkan Çakır Bey orada sigarasını yudumluyor. Burada böyle Yasin Bey geldiğini haber veriyor. Şimdi o kadar geldiğimiz yolu geri gideceğiz. Yarın geleceğiz. Veya en son gün geliriz buraya.
Hadi hadi. Furkan.
Yasin Bey ne diyorsunuz? Bugün unutmuşuz buranın kapalı olduğunu.
Ya ben uyarımı zamanında yaptım arkadaşlara. Komik değil bu arada. Dedi ki günlere şeye bakın, her şeye ben mi bakacağım dedim. Ben ben dinlenmedim. Dinlenmediğim için böyle olur. Şimdi biz buraya bir daha geri gelemeyiz artık.
Gezmiş, gezmiş kadar olduk. Maalesef. Artık gelirken bakarız arkadaşlar.
Video vlog.
Furkan Çakır önden gidiyor. Arkadaşlar şöyle bir ne olduğunu bilmiyoruz. Çernobil'e benzeyen bir minare var. Şu anda şehir meydanında doğru gidiyoruz. Hem otele gidiyoruz, hem şehir meydanına. Furkan Çakır ilk dakikalardan yoruldu. Elinde bütün yükler var. Terler akıyor. İnsanlar yürüyor.
İnsanlar yürüyor gibi bir detay. <laughs>
Arkadaşlar şuraya herhalde şehir meydanının şelalesi gibi biraz.
Ne, ne kadar kaldı?
Bir kilometre falan civarı bir şey kaldı. Arkadaşlar şöyle güzel bir anıtımız var. En üstte Atatürk'ün heykeli var. Diğer tarafta da Osmanlı askerleri.
Şimdi orası nereye onu?
Karşıya gideceğiz. Buradan şöyle gideceğiz.
Tepeye bak.
Şöyle çekelim. Şöyle bir teyzenin ne oturuyor neymiş? Herkes için kent deneyimi. Bu, bu heykel ha. Şöyle bir tane heykelimiz var. Furkan Çakır önden gidiyor. Kent meydanı, tramvay yolu.
Arkadaşlar Porsuk çayı meşhur Eskişehir'in.
Fiyat olarak
Çekelim biraz çay da şey gibi duruyor. Kirlenmiş gibi duruyor.
az kaldığını anladık buradan da. Otelimize.
Furkan Çakır çok rahat bir şekilde, sakin bir şekilde geziyor.
Süper. Hava şehidi yazıyor.
Sallamadan.
Kıbrıs Hava şehidi.
Tramvay tramvay Yasin'e dikkat.
Duyuyoruz kardeşim, kör değiliz.
Otele geldik. Asansör bekliyoruz.
Bassana.
Otelimiz.
Aslında şunda mı yatsam ben lan?
Girdik.
Cam böyle.
Ben buradayım.
üç kişilik oda seçtik ama bize dört kişilik oda vermişler.
Sen kalktın mı buraya? Demek ki üç kişilik yok. Buradan
Güzel güzel. Ben iki yatağı birleştir arada.
Arkadaşlar şunları şöyle yaparsam hop bitti.
O yatağı birleştir bana.
Bitti.
<laughs>
ayakkabımı çıkarayım da bir şey yapayım ya.
Hmm.
Televizyon var burada.
Şimdi
Ben de burada T R T Çocuk izliyorum arkadaşlar.
Seni çok özledik.
Burada gece böyle yatabiliriz bu arada. Çünkü sen orada yatmazsan ya
tamam sıkıntı.
Hizbullah ayrıca İsrail'e ait stratejik
da burada yatmak istiyorsan ikimiz burada böyle yatar, sıkıntı yok.
Tamam okey.
askeri altyapı
Sıkıntı yok.
Çünkü ben abi çok terlerim orada.
ve enerji merkezlerinin havadan çekilen görüntülerini yayınladı.
Da şimdi bugün nerelere gezeceğiz aga?
İsrail'in Lübnan'a saldırması halinde pişman
Reis, gideceğimiz yerde gene böyle bir
Her yer kapalı.
olacaklarını yaptı.
Meydan.
Bir kes sesini amına.
Sahada tansiyon artarken İsrail Başbakanı Netanyahu, Lübnan
gideceğimiz yerde gene böyle bir kilometre falan yürüyeceğiz.
Hmm.
Ha, o kadar yakın değil.
sınırındaki mevcut durumu değiştirmek için hazırlandıklarını belirtti.
Yürüyeceğiz. Orada odun pazar evleri falan diyor. Oralarda dolanacağız.
İsrail'in Kanal on dört televizyonuna konuşan Netanyahu, planın ayrıntılarını
Saat zaten kaç oldu? Telefon nerede?
Saat iki buçuk.
paylaşmayacaklarını söyledi.
İki buçuk. Zaten aşağı yukarı gezeriz, dolanırız etrafta.
İsrail Savunma Bakanı Gallant ise iki Ekim sonrası ikinci kez
Yemek yeriz.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret ediyor.
Sonra gelirken bir şeyler alırız burada. Zaten alıp bir şey yok değil mi?
Ziyarette İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısının yanı sıra olası Lübnan
Yani şey, peçete her, her bok var.
Her bok var.
operasyonunun da ele alınması bekleniyor.
Bir gece yemelik bir abur cubur alırız, içecek alırız. Abi altına Niğde gazozu istiyorum şöyle.
Ve şimdi sıcak bir gelişmeyle devam edelim.
<laughs>
Ekranlarınıza son durum olarak yansıyor.
Onu alırız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan,
Yiyecek, içecek bir şeyler alırız. Geliriz sonra.
Yani.
Şırnak'ın Rüştükonak ilçesinde
Da şurada internet olsa güzel
Bugün zaten
bebek
olur.
saat vardır.
dönüşünde geçirdiği trafik kazası sonucunda şehit olan güvenlik korucusu Cibali Esendemir'in ailesine
Bugün saat zaten iki buçuk falan oldu. Müzeler falan kapalı. Adam akıllı şey yapamayız zaten bugün.
Aynen bir gezeriz, tozarız.
başsağlığı diledi.
Etrafta dolanırız.
Edinilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan Esendemir'in ailesine
Çıkınca bakarız oraya.
Veya
gönderdiği
Arkadaşlar bir son dakika gelişmesi yaşandı. Bildiğiniz üzere her zamankisi gibi belediye başkanımıza
Darılmayın.
bir şey şöyle.
ve milletvekilimize mesaj attık.
<laughs>
Ve kendisi hemen bize Twitter'dan ulaşarak yarın bizi kahve içmeye davet etti. Yarın inşallah davetine icabet edeceğiz arkadaşlar. Sayın e, Cumhurbaşkanı adayımız gelecekteki Yasin Budak Beyefendi ile. Güzel bir, güzel bir buluşma yapacağız arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Sayın Yasin Bey, e, başkanımızın bu nazik ziyaretinden, davetinden dolayı ne düşünüyorsunuz?
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bizde bir gelenek vardır. Hiçbir parti, hiçbir kimseyi ayırt etmeden Edilen davete icabet etmek gerekir. Çünkü kendisi koskoca belediye başkanı, işi gücü yok, bizimle buluşmak istedi, kahve içmek istediyse bu gitmemek ayıp olur.
İşi gücü yok.
Ee, çeker misin?
<laughs>
Birileri ayağımızın altında hizmet ediyor bize.
<laughs> Tabii, tabii.
Ee, bu şekilde düşünüyorum. Ee, biz de olması gerektiği gibi kendisini ziyaret edeceğiz. Bakalım, göreceğiz.
Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Arkadaşlar şu anda çıktık. Tarihi Odun Evleri Pazarı'na doğru gidiyoruz. Furkan kardeşim elinde arkadan G P S'ten bakıyor. Yasin de eee, şu anda diplomatik ilişkilerle uğraşıyor. Birazdan yaklaşık buradan bir iki kilometre uzakta tarihi Odun Evleri Pazarı'na doğru gidiyoruz. Gidince devam edeceğim. Arkadaşlar Porsuk Çayı'nın oraya geldik şu anda. Tarihi Odun Evleri Pazarı'na doğru gidiyoruz. Bugün çoğu yer kapalı olduğu için asıl müzeleri, gezilecek yerleri yarın gezeceğiz. Atatürk Lisesi'nin oraya geldik. Şu anda hala gitme durumundayız. Karşıya geçiyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi Atatürk Lisesi var. Anıt var yine burada. Bura bir tık başka bir meydana benziyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Sokağa geldik. Ama buralar şu anda kapalı olduğu için yarın daha ayrıntılı bir şekilde gezeceğiz. Şöyle çok güzel bir meydana daha geldik. Arkada İsmet İnönü ile Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı.
Şu an buradayız.
Arkamızda Bey Konakları yazıyor böyle. Furkan kameraya bak. Arkamızda böyle güzel bir oturmalık meydan var. Hala devam ediyoruz. Arkadaşlar Odun Pazarı'nın yerinde bir tane inşaat işçimiz meşhur.
Aa, burada görmüştüm.
Nerede gördün Furkan?
YouTube'da izliyordum işte Eskişehir'i araştırırken. Bunun kadın hikayesini anlatıyordu da unuttum ya. Şimdi şey.
Hadi hadi.
Kurşunlu Camii'ne geldik. Şöyle gösterelim. Şöyle ta Osmanlı döneminden kalma.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım?
Sayın Cumhurbaşkanımız Yasin Budak. Paşalarım, beylerim, aslanlarım, yiğitlerim. Allah'ın izniyle zafere uzanan memleket olacak. Bugün mübarek
Başkanım.
Ne abi?
Bugün Mehmet'in kurul toplantısına katıldım.
Sen de abi.
Canlı yayın.
Selamlarımızı et abi Cumhurbaşkanımıza.
Sizlerin harçlıklarından kesinti var, haberiniz olsun.
Abi yapmazsın öyle.
Gerçekten.
Abi bizim harçlıklar niye kesiyorlar ya?
Para lazım.
Para mı lazım?
Ha.
Abi.
Bu ay cari açık verdik abi.
Abi altlarındaki maybekleri değiştirsin.
Az önce çıktım geldim abi.
Şunu al da
Altındaki
Mehmet
onu bir çek.
Maybek'i değiştirsin abi.
Şurada.
canlı yayın diyor abi.
Canlı yayında. <laughs> İç bakalım bir de Furkan'a çekelim.
Hasan bak nasıl gülüyor değil mi?
Oradaki su pis, oradan içme. Aşağıdaki çeşmede.
Hiç hiçbir şey olmaz.
Nasıl pis lan olsa?
Toz toprak konuyor havadan gelen toz.
İçtik artık.
Devir daim oluyor. Olur mu lan?
İçtik artık.
Ne devir daim yapacak? O orası ayrı, burası ayrı. Yani ne kadar şey
Ya ne kadar güzel biliyorsun ya.
<laughs>
Ha?
Ya buradan gelen su yerden akıp gitmiyor mu?
Sen, senin bilgine hasta oluyorum ya.
Bak daha
Halk birbirine girdi.
Ben içtim abi.
yeni var. Bu su ayrı. Bu kalkıp da buraya mı dönüyor geliyor?
<laughs>
Halk birbirine girdi şu an.
Devir daim mi yapılıyor?
Bakalım.
Yok. Bu su ayrı, bu su ayrı.
Bak ben ortaokul mezunuyum. Sen üniversite mezunu musun?
Ben lise mezunuyum.
Lise mezunu musun? Ne kadar lise mezunu olsun buradan çıkartırım. Bak buradan çıkartırım ben. Onun karasıyla onun karası ayrı. Öğrendik onu.
Aslında açacaksanız ben alacağım ya. Sultan şeyden.
Arkadaşlar şu anda Şeyh Edebali'nin türbesindeyiz. Osman Bey'in kayınbabası olan La halase minel mevt. Genç iken bu darı dünyadan hemen gülşeni ukbayı azmettim bugün. İlci emri meriz etti beni. Külli şeyin maliki kıldı zebun nefri zeda el hac Ali Efendi'nin kelimesi. Hatice Hanım'ın ruhu için. Yani Hatice Hanım'ın mezarıymış herhalde. Burada da kayı sancağımız var. Onun dışında bir bayrağımız var. Şeyh Edebali'nin türbesindeyiz. Eskişehir'e gelirseniz Şeyh Edebali türbesini ziyaret etmeden gitmemenizi söylüyoruz arkadaşlar.
O devletin bu kadar köklü olmasının sebeplerinden bir tanesi de Şeyh Edebali'dir.
Peki kendisi?
Kendisinin medreseleri vardır, öğrencileri vardır. Ee, hatta Osman Gazi de kendisinin medresesinden gitmiştir. Hatta medresede bir gün kalmıştır. Orada da bir hikaye anlatılır. İşte medresedeyken, medresedeki her yer Kur'an-ı Kerim olduğu için e, Osman Gazi'nin ayağını yayarak hani uyuyamadığını, o yüzden sabaha kadar oturduğu rivayet edilir.
Ee, burada Odunpazarı mezarlığına geldik. Şeyh Edebali Türbesi'nden sonra çıktık. Furkan Çakır beyefendinin önderliğiyle, Furkan Çakır kameraya salla. Furkan Çakır beyefendinin önderliğiyle birlikte devam ediyoruz. Burada çok hayvan var arkadaşlar bu mezarlıkta. Hayvanlara su koya koya gidiyoruz. Burada da boşa akan bir suyumuz var. Ee, buranın görevlileri herhalde ilgilenecek gibi duruyor. Arkadaşlar şöyle güzel bir manzara gördük. Eskişehir'in güzel manzaralarından. Buradan daha da tepeye çıkarak devam edeceğiz.
İngiliz ordusu bu şekilde geldiğinde tepeler hakimiyeti Türklerdeydi. Topçu bataryaları bu şekilde ilerledi. Karşı ufuktan İngiliz, Yunan orduları bu, bu tarafa doğru gelirken Mustafa Kemal Paşa buradaydı. Bu şekilde burada olduğu kumanya etti. Ve savaşı kaybederek Polatlı'ya kadar geri çekildik. O trenle geldiğimiz yere kadar.
Hmm. Oy.
Arkadaşlar zirveye geldik neredeyse. Burada ben şimdi namazımı eda edeceğim. Şu an Eskişehir'in en büyük tepelerinden birine geldik. Arkadaşlar şu anda Tepe Restoran'dayız. Sayın Cumhurbaşkanımız Yasin Bey. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Biraz sohbet, muhabbet, ardından otele doğru bir geçiş yapacağız.
Biz ne yazmıştık?
Geliyor.
Biz seninle aynı yazdık değil mi?
Evet evet. Biz seninle aynı anda.
Ne yazdık?
Sonra otele doğru gideceğiz. Hava şu anda rüzgarlı, güzel. Sabah fe- felaket sıcaktı. Sayın Başkanımız fotoğraf çekiyor. Kendisinin sanatla uğraştığını kesinlikle söyleyebiliriz.
Furkan hadi Furkan. Ya bir konumu açacaksınız arkadaşlar.
Şöyle mahalledeyiz. İşte böyle böyle dalga geçersen böyle çarparlar adamı.
Ben çekmene gerek yok.
Furkan Ilık bir tane Osmanlı şerbeti içiyor. Tadı güzel, zencefilli falan. Efsane tarçınlı. Bir de soğuk şey içiyoruz. Bu mahalleyi ilerideki senelerde ele geçireceğiz.
Arkadaşlar şu anda ufak bir tekne turu yapacağız. Ee, şey yap, Tombalacı Mehmet'in yaptığı gibi. Hadi bakalım. Furkan, Furkan yine Furkan'a ettik. Furkan tansiyonu düştü abi.
Enseme baksana.
Oo, fena ter.
Pardon pardon. Ensem
Sen zahmet şöyle bir dolaştır Furkan, telefonu düşürmeden. Yok telefon gidiyor, bütün, bütün gün çekti vloglar her şey. Ne yapıyorsun ya? Kameraya bak.
Kamera.
Furkan.
Tam çıkıyordum çünkü.
Bak abi. Bak hala sen abi. Oğlum video çekiyor. Çeksene.
Çekiyorum, video çekiyorum.
Çek.
Bir şey diyeceğim.
Söylesene.
Burada değil, nereye getiriyor? Aa, bak adamlar oradan başlıyormuş.
Ge- geri getiriyor, geri geliyoruz.
Karşıdan sonra.
Tamam geri geleceğiz.
Onu demiyorum ben. Dediğinizde ondan var ya, onlardan var.
Bizi niye çekiyor?
Yo karşı çekiyorum.
Pardon.
Arkadaşlar şu anda otelde Hırvatistan İtalya maçı izliyoruz.
Destekler İtalya'ya. Sonuna kadar İtalya.
Meloni'yi destekliyoruz.
Sonuna kadar.
Meloni başkanımıza.
Sonuna kadar Benito Mussolini. Sonuna kadar Mussolini.
Mussolini.
Ya neyse.
Arkadaşlar ilk günlük vlogumuz böyleydi. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
Bak ulan. Burası.